İzmir'e geldik. İzmir'de bir teras pergole sistemi yapıyoruz. Isı yalıtım uygulaması. Şimdi müşterimiz de yanımızda. Kendisi eliyle e, test edecek. Şu bölüm yarıya kadar hemen hemen. Şuraya hiç ilaç vurmadık. Test ediyoruz.
Orta bölmeye vurulmadı.
Evet.
Burası ortalama elli sekiz nokta dokuz derece.
elli sekiz gör, görsün.
elli sekiz nokta dokuz derece.
dokuz.
Tekrar ölçelim. elli yedi bir, elli sekiz iki.
Evet. Şu bölümü ise bir kat vurduk. Sadece bir kat, ikinci katı da vurulacak. Şuraya bakabilir misiniz abi?
Buraya bir kat vuruldu.
Evet.
otuz beş derece.
Evet.
otuz üç nokta üç derece. otuz dört derece.
Saat kaç abi? Öyle saat kaçı?
Saat on iki.
Saat on iki. Öyle.
otuz dört, otuz beş, otuz üç.
otuz dört. Hocam bizi YouTube'dan bulmuş. YouTube'dan aradı bizi. Dün yola çıktı geldik. Pergolesini yapıyoruz. Dediğim gibi şu orta kısma kadar bir kat sürdük. Geri kalan kısmına sürmedik bilerek de. Müşterimiz görsün anlasın diye. Bir katla elde ettiğimiz sonuç bu.